Hasretin demine düşünce keder, renginden vazgeçince karanfiller, koparılmaktan yorulunca papatyalar, kalbin çarpar ve anlarsın ki dile kolay, yüreğe zor gelen duyguların esaretinde yıllarca yalnızca kaybolmuşsun. Adını koyamadığın anılar takılınca aklına, hüzünlü hecelerden yorulunca şiirler, o güzel gözler dilden önce konuşmaya başlayınca, kahrolası o anlar gelir aklına, hançer saplanır kalbine, onsuz geçen yılların acısı çullanır üzerine. Uykusuzluğun yüreğine vurduğu kızıl akşamlardan yalnız şafaklara, sabah sohbetindeki kumrunun küslüğü düşer gönlüne. Özlemini duyduğun bir demli çaya anlatırsın içindekileri. Ve işte o an anlarsın onu ne çok sevdiğini. Adam gibi sevmenin, adam gibi adamlara, delikanlı kadınlara, zırzalı sevdaya nedenli yakıştığını, nedenli yakıştığını.